Arkadaşlar merhaba. Evet. Kaçıncı girişim bilmiyorum ama bugün yanımda moderatörüm var. Ve onunla oyunu kazanma challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Bu kadar yorulduk. Yorulduk. Giriş yapmaktan yorulduk.
Öldüm. Altıncı çekişimiz arkadaşlar. Bakın birisinde video çekme. Bak tam video çektim, tamam mı? Video mis gibi oldu, tamam mı? Bir baktım kayıt alınma hatası diye bir şey çıktı karşıma. Ağladım arkadaşlar, ağladım ağladım. Sabahtan beri var ya burada ölüyoruz ölüyoruz.
Partner.
Ama neyse ki şimdi hızlıca konumuza geçeyim arkadaşlar. Bu video umarım atabiliriz yani.
Ben İlk partta yayınlamama nedenimiz şeydi herhalde.
Bugün sizlerle arkadaşlar
O muydu bilmiyorum. Gül kan, videoyu çekemedik, sadece güldük. Buraya gülüyorsun.
ya video aynen arkadaşlar, videoda ses bak, bir an ses gidiyor, bir an annem gel konuşuyor, annemin sesi geliyor, babamın sesi geliyor, o ses geliyor.
Kanka özür.
Bu ses sen gene beni bekleme senin ben. <laughs> Ne?
Bak kaç parttir ben bunu beklemeyi unutuyorum.
Hiç beklemiyor var ya, kafayı yedim. Bir, bir şeyden dolayı yemişimdir.
Kanka yedin mi gerçekten?
Lan hayır, hareket yapacaktım, yapamadım. Ay, kaplıyormuş gibi yapayım da dur bak.
Bu arada
Atlasın bak. O sürekli atlama taktiği bu arada bu.
ya kanka ee, yünle kapla. Bu arada normalde yatak kaplamıyorum.
Yalan söylüyor.
Önceki maçlarda öyle bir toksiklik yaptım ki.
Oğlum Darkness bu kim lan? otuz bir on üç. Oğlum Darkness geldi sandım. Abi Darkness abi sen misin diyor. O şuraya düşünsene, Darkness abi sen misin? Wow, Dark.
Aga bu videonun konusu ne biliyor musun? Bu videonun konusu bana bak.
Neredesin oğlum? <laughs>
Videonun yeni konusu.
Neyse arkadaşlar videonun konusunu anlatacağım da önce şunlar bir gitsin. Şunlar gitsin anlatacağım bak.
Videonun konusu.
Sen ne yapıyorsun kanka? Sen hayırdır? Lan vuramadım. Hayır, Darkness da geldi. Çok kapışmalı, efsane, muhteşem bir video. Tam bir... Tam şu an iki hepsi öldü değil mi? Tamam bekle.
Hı hı.
Ben fırını topu. Neyse arkadaşlar videonun konusuna gelelim.
Oğlum adam hepsini çaldı.
Bugün arkadaşlar eğer maçı kazanamazsak elli abone özel ne yapıyoruz yarın?
elli R C'cik. Bu arada yayınlara gelin.
Çekiliş yapıyoruz aynen.
Ağır ko- çok kopuyoruz.
Her bak arkadaşlar yayınlara gelin.
Çok eğlenceli oluyor.
Her gün saat kaçtayız yayında?
yedi.
Evet saat yedi. Her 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 saat her gün saat yedide yayınlardayız arkadaşlar.
Ben de her müsait olduğumda geleceğim yayınlara.
Aynen. Çünkü o moderatör.
Çünkü harbiden çok sarıyor.
<laughs> Niye hele bir gelme senin ben. <laughs> Şimdi sana boşuna mı para veriyorum <laughs> diyeceğim de para vermiyor.
Para, para.
<laughs> Sana boşuna mı para veriyorum lan?
O ne?
Dur dur şunu.
<chuckles> Kanka bir yirmi bin daha atasana.
Ben de öldüreyim. Kanka yardım ediyorum. Turuncu yardım ediyorum sana. Turuncu sana yardım ettim. Kır bunu kanka.
Bir yirmi bin daha ver tamam <chuckles> falan diyormuşum. Yok yok para falan yok.
Aynen kardeşim. Aynen. Aa, bir dakika Anıl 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 kardeşim bir dakika. Anıl dur kardeşim. Anıl dur. Yok bir şey arkadaşlar, yok bir şey.
Bir kalp kestim, bir kalp kestim, bir kalp kestim adam yok.
Anıl Anıl tamam tamam helal helal helal. Helalsin kardeşim, helal. Neyse arkadaşlar ee, şu videoyu bitiriyorum şimdi. Neyse arkadaşlar deyince. E, bu videonun sonuna geldi.
Videoya kaç like istiyor?
Bu videoya on like gelirse bir sonraki videoda kim yanımda?
Twerk atan mı? Ay.
Lan Oğlum tümrek deyince gülesim geldi. Bir anda elimi şiftleyecekti.
Kanka bu video eğer so- bu videoya on like gelirse sonraki videonun konusunu göstereyim mi?
Göster. Gene gene dans yapıyor. Bir dakika ben de ben de ben de yapacağım. Lan yapamıyorum. Hayır, yetkim yok. Niye yetkim yok? Ben neyim o zaman, niye koyuyorsun o zaman?
Kanka bak. Kanka yok, YouTuber'lıktan düştü.
CraftRise bana YouTuber tagı verme.
E, otuz dört abone YouTuber.
Firmanını batıramam. <laughs> Arkadaşlar burada şeyin şey e, banner resmini CraftRise koydum, belki YouTuber tagı falan verir. otuz, otuz dört aboneli çocuk diye YouTube otuz dört abuş tag verir belki.
Evet evet. Bu
Kanka mor gelmiş. Mor hoş gelmiş.
arada bir şey diyeyim mi?
Hoş gelmemiş mor.
Hiç şey yapamıyoruz. Hiç sakin durmadık ha. Video çekmeye başlamadan önce de o banner yapıyordum, ben P P ile uğraşıyordum.
Aha. Aynen arkadaşlar, bugün var ya, bu bayağıdır hayvan gibi P C başında durdum.
Bayağıdır moderatörüyüm.
Kanka sen ne yapıyorsun? Hayır. Hayır.
Kanka birazcık bağırmasam mı, sakin mi olsam?
<laughs> Oğlum bağıramıyorum. Saat gecenin saat on buçuğunda video, hala videoyla uğraşıyorum. Ama siz bunu sabah izleyeceksiniz. Sabah erken at, sabah böyle on on bir gibi atacağım beyler.
Evet. Yani bu adam öyle bir çalışkan, öyle bir
Sabah video on on bir gibi atarsam video tutar bu arada.
öyle bir çalışkan bir adam ki.
O kadar. O hadi. Hadi. Artık blok koymasam mı? Düşmedi o da. Kanka mor geldi bize. Sen ne yapıyorsun? Ha, gelmemiş tamam.
Ben de geldim.
Ay yukarıda. T N T jump da yapamazmışım. Bloğum yok.
Kanka biz shift'e basmadan oyun kazanmayı planladık ya.
Evet.
Bak böyle yapacaktım.
Kanka onu ben de yap- Hayır yapamazmışım. Onu ben de yaparım diyecektim.
Yaparım.
Ben ben yapamazmışım. Zıplamadan video kazanmayı denesek mi bir ara?
Olur kanka. Çok kolay olmaz mı ama ya?
Evet, bu video on beş like gelirse de onu yapıyoruz.
Bu video on beş like gelirse The Bridge oynuyoruz.
Aa, The Bridge aynen.
Bu arada The Bridge'den hangimiz daha iyi acaba?
Ee, bence sen. Sen çok iyi blok koyuyorsun.
<laughs>
Şaka yaptım ya, öyle deyince bir tuhaf oldu. <laughs> Sen çok iyi bunu yapıyorsun kanka. <laughs>
Bu kaç? Üçüncü, altıncı videonun dördünde falan yanlış cümle kurdu.
Aha dur dur. Hadi zıplamadan video.
Ya kanka içime girmesem mi ya?
Hadi zıplamadan video çekmeyi deneyelim mi şu an?
Bu arada eğer bu videoya on like gelirse, bu videoya on like gelirse ne yapacağımızı buldum.
<laughs> Neyse zıpladım. Kaybettim.
Survival'a başlıyoruz. Minecraft Survival.
<laughs> Neyse, hayır. Aa bir dakika harbi lan. Ben bir tane sonucu koruyacağım.
Bu arada harbiden, harbiden istenirse bu arada isterseniz söyleyin.
S M P S M P sunucusu kurabiliriz arkadaşlar.
Yani modlu oynayabiliriz.
Bak Discord'dan siz de gelirsiniz, eğlenceli olur böyle.
Kanka. Ben, ben uğraşmam bu arada. Sen uğraş.
Bu arada Discord'da da gelmeyi unutmayın. Bak açıklamada linki var ha.
Kırmızı set olmuş.
Ananı.
Ben oturacağım burada.
Hayır kırmızı değil. Oğlum kırmızı darkness olmuş. Kırmızı darkness olmuş ne? Kırmızı darkness'a benziyor. Aha. Ah be. Canı çok az arkadaşlar.
Benim bu adamı yaptım.
Bakın canı çok az. E, canı ne kadar az?
Adama öyle bir toksiklik yapıyorum ki şu an.
Sen bir... <laughs>
<chuckles> Bu arada harbiden isterseniz mo- modlu survival başlayabiliriz.
Kanka şu, şu bedi kapla lan birazcık.
Modsuz başlayabiliriz.
S M P başlayabiliriz arkadaşlar. Hadi bu video yirmi beş like gelirse S M P sunucusu kuruyorum arkadaşlar.
Ya kanka
Sizlerle beraber oynayacağız.
sen değil de harbiden bu arada bir şey değil mi? Bizim tanıdıklarımızla arkadaşlarla çekebiliriz.
Aynen. Discord'da size de söylerim.
Tek moderatör benim. Çaktırmayın.
Tek, tek moderatörlerle beraber <laughs> video çekiyor.
Mo- moderatör almayı kesse, moderatör alsana D C'ye yardım edeceğim. Tamam.
Lan dur vuramıyorum. <laughs> Adamla birbirimizin arkasından kovalıyoruz. Bak bak böyle kaçarsın adam oğlum. Abim geldi. Lan benim canım birmiş. Ben niye uğraştım?
Abim geldi. <laughs>
Aa, abim geldi oğlum, adam olacaksın. Lan kırmızı.
Aha.
Kanka şunu kes. Bunu kes, bunu kes.
Kanka bunlar benden de abim.
Mor sen ne yapıyorsun kanka? Kanka herkes birbirine giriyor. Ne oluyor?
O çubuk ne kanka ya? Çubuk challenge mı yapıyorsun anlamadım ki.
Bak şunu.
Bak o çubuğu yakın bana.
<laughs> O çubuğu senin.
Al. Kanka niye normal insanlar yok ya? Of bak.
Hadi hadi mavi kırmıyor muyuz? Mavi ma o kırmızı kıralım.
Ma mavi var mı?
<gasps> Kırmızı yol yapmış.
Bir düşünsene.
Kırmızının yoluna bak, değişik adam.
Bu arada biz Cinavar'dan Bu arada Cinavar abi çok seviyoruz ikimiz de değil mi?
Sıçtık. Evet. Canavar abi videoyu izliyorsan bana ulaş. Aa!
Koy.
Bomba attı. Bomba attı. Aa!
Hı.
Arkadaşlar sesler benden çık. Adamı aşağı attım. Setli aşağı attım.
İyi misin?
Öldüm.
<chuckles> He.
He.
Çıkan sesler hiç normal değil mi?
Arkadaşlar o zaman sözümde duracağım. Bu videoya kaç like gelecek? elli abo, ay pardon, on like, on like gelirse.
on. on like gelirse sizin istediğiniz içerik geliyor.
Bak şimdi size şöyle söylüyorum bak. on like gelirse istediğiniz içerik. on beş like gelirse bir sonraki videoda Çınar.
Evet.
yirmi like gelirse S M P sunucusu kuruyoruz bak.
Yo bu arada on like gelse de ben yapacağım ki. Modları kim kuracak?
Ben kuracağım.
Atıyorum mod istedikten. Mesela mod kurmayı biliyor
Şey, ah, hile, hile açma biliyorum bu arada. Hi, şey hile açıyorum arkadaşlar. <laughs>
CraftRise açamıyorsun kanka.
Discord'da işte arkadaşlar, Discord'dakilerle beraber güzel olur bence.
Aa burada bir şey değil mi?
Eğleniriz. Canlı yayınlarda falan katılırız.
Harbiden hangi içerik istediğinizi yazın. İçerik fark etmez. Meksizin atıyorum. Hileyle sunucu trolledim de olur. Çünkü hile açmayı biliyorum ben.
Evet arkadaşlar sunucu trolledim ne olabilir yani. Bir büyük bir abonemiz olsa CraftRise bir at, bize bir YouTuber tagı verse var ya, trolledim videosu çekeriz.
Kanka, kanka olmadı ikimiz de gittik ne yapacağız?
Ee, o zaman o zaman videonun sonuna gelelim. Verdiğimiz sözü tutacağız arkadaşlar. Yarın saat, bir dakika.
Ama ama hayır bir part daha oynayalım falan.
Bir part daha mı oynayalım? Tamam ama o, oynayalım.
Oynayalım ama
Ama şöyle bir şey yapacağız. Ee, biz zaten şu an yenildik arkadaşlar.
evet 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 bir sonraki part eğlencesine.
Aynen, bu birazcık eğlencesine olacak çünkü çünkü çünkü. <laughs> Neyse sen başla kanka.
Bu arada elli
Biz söyledik arkadaşlar.
de elli video elli abonede
Her saat, her gün bak, her gün. Ha söyle.
elli abonede mükemmel bir içerik gelecek, soru cevap.
Ee, hayır o yüz abone lan, bir dakika, elli aboneye başka bir içerik buluruz.
ellide yaparız, yüzde yaparız kanka ya.
Yüzde yüzde soru cevap.
Bu arada şey yazın bir de kanal, ben kanal or ben kanal ortağım mı olayım yoksa moderatör olarak devam mı?
Discord, bu arada soruları Discord'dan alacağız.
Onu da yazın.
Evet. Şey Çınar ne olsun arkadaşlar, onu da bir yazın ya. Canlı yayınlarda bana çok destek veriyor çünkü.
Moderatör olun. Hmm, Discord'u canlı yayında ben
Tamam başlat sen videoyu kanka. Sen başlat şeyi. Ay arkadaşlar ay. Bir de kanala bak, şu, şuraya kadar izleyenler yoruma e, ne yazsın ne yazsın söyle.
ne yazsın? Patlamak.
Pat, patlamak ya patlamak ya oğlum saçma lan o. Şey yazsın bak, buraya kadar izleyenler ee, ateş topu yazsın aynen.
Şey olsun. Ateş topu.
Şey çünkü ben ateş topuyla öldüm biliyorsunuz. E, ateş topu yazsın, her hepsine kalp atacağım.
Ve
Bak ateş topu yazan herkese kalp atacağım. Bu arada videoda gizli bir tane şifre olacak arkadaşlar.
bir de D C çalışıyorsun.
Bu şifreyi de bulana ne yapacağız? Ne yapalım?
Ne yapacağız?
Discord'da bak bulup ilk yazana Discord'da ne verelim?
V I P rolü.
Ne?
Öyle V I P rolü en üstte gözüksün.
Aynen V I P rol, tamam mı? Bir haftalık veya bir gün bir haftalık V I P rol vereceğim arkadaşlar. Videonun gizli şifresini bulanlar.
Değil mi? Bu ilk defa görüyorum.
Şifreyi şu şekilde chatten yazacağım bu arada arkadaşlar. Videonun belirli herhangi bir kısmında bunu yapmış da olabilirim.
Ben yazarsam, ben yazarsam ne yapacağım?
Bakın yapmış da olabilirim. Yapmış da olabilirim. Sen yap kanka yolu. Çıkma çıkma. Düz git şu an, düz git.
Ben
Ben çık dersem çık. Düz git, düz git. Bak bir tık çık, bir tık çık.
Bedwars koçu.
Adam geldi. Adam gördü seni. Geliyor. Çık sen, çık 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 çık. Güven bana karşı. Bu arada arkadaşlar ee, bir dakika ben seni koruyacağım.
Kanka.
Üstü kafana atlasa da bir şey olmaz.
Burada bana yakında Temoto yolu rolü gelecekmiş. Öyle duydum.
Ha! Ne?
Yakında bana Temoto rolü ve rolü vereceksin değil mi? Temoto yolu. Ha?
Anlamıyorum oğlum, ne diyorsun? Tam o son.
Kanka Temoto yolunu bilmiyor musun ya?
Hayır.
Vuruş oynuyordum ben eskiden. Bana öyle diyordu arkadaşlarım. Çok tutunuyordum.
Anlamadım.
Ha, Temoto yolu. Otoyol işte kanka şey. Ee, şey muhabbetleri vardır. Biliyor musun onları?
Bilsem şu an sormam sana bunu değil mi?
Belediye misin? Belediye misin derler. Çok yol çekenlere Bedwars'ta falan.
Ha!
Bu arada bu Bedwars yeni başladı. Değil mi?
Yo ben başlamadım ki. Ben yeni başlamadım. Ben diyorum ki Craft Rise'e o kadar yani. O kadar oynamıyorum Craft Rise'ı.
Bak CraftRise'da sonoyuncu arasında harbiden bir hit farkı var.
O, ama şu an başladım. Kanka bu arada Turkuaz bir tanesi bize geliyor. Bir tanesi de mal gibi ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Bir şekilde düşmedim.
Gelemiyor kanka. Vurdum adamı ben.
Muhteşem hareketler bunlar. Kanka bunları T N T lazım. Bunları T N T lazım. Şunu aşağı atarsan muhteşem olacak. Tamam öldürdük onu.
<laughs> Kanka dur.
Tamam ben şey koydum. E, kırmaya çalışıyorum.
Öldün mü ya?
Hayır ölmedim. Hayır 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 blok koy. Öldüm ya. Beklesene beni fırında.
Bu arada harbiden dediğim istediğiniz içeriği yazın. Çünkü yani düşünmeyebilirsiniz atıyorum. Çok fazla çünkü içerikler.
Mesela arkadaşlar bak, Tubridge videosu zaten her türlü gelecek bak.
Yani sunu, sunucu trolledim falan dedik ama yani atıyorum texture pack bir x bir texture pack'le kazanma challenge. sekiz x sekiz öyle. Ya da iki yüz elli altı iki yüz elli altı.
Yani böyle düşük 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 tekstür pack'lerle kazanma şey yapabiliriz.
Mesela bir x birde oynaması çok zor. Düşme oğlum.
Aa lan beni düşürdün. Adam düştü mü bu arada?
Bu arada loncamızın adı ne olsun onu da yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar, lonca kuracağız bu arada. Loncanın adı ne olsun?
En yaratıcı olanı alırız.
Aynen. Şu an bu arada Emir Strömen'in şeyindeyim. Çünkü bana kendisi çok destek verdi. Kendisini de sevdiğim bir yayıncı. Ondan biraz bir süreliğine onun loncasına girdim. Yani destek vermek amaçlı.
Kanka acil gel, acil gel.
Neredesin?
Acil gel. Adamların base'inde.
Geliyorum. Öldün mü?
Aa, adamlar base'ini toplamıştım.
Kanka bu yol niye bu kadar Allah katına çıkıyor ya?
<laughs>
Vay ciddi söylüyorum ha. T N T aldım ben. Bu arada bunu yeni gördüm ha, T N T aldım beyler. Kafama göre ben bir şeyler yapıyorum ama. Hayır düşme.
Bu arada eğer, e, ne olsun elli abonede madem
Hayır düşme. Hayır hayır hayır. Oha kanka sen ne yaşıyorsun?
elli abonede madem soru cevap yapmayacağız, elli abonede butterfly öğretiyorum.
Ay, kime?
Sana.
Tamam. Ben butterfly biliyorum bu arada.
Kanka niye biliyorsun ya?
Bak görüyor musunuz arkadaşlar? C P S'i gördünüz bak. elli abonede şey yapalım bak.
Arkalandım.
elli aboneye özel texture pack çıkaralım mı lan?
Pardon.
elli aboneye özel texture pack.
Kanka o yüzde soru cevapla birlikte yapalım bence. Bilmiyorum, sen biliyorsun ama.
Veya bak bir K olursam var ya öyle bir pack çıkar. Bak buraya yazıyorum. Öyle bir pack çıkartacağım ki. Var ya coşacaksınız.
Kanka ikimiz de yaparız ya.
İkimiz birleşip yapacağız arkadaşlar.
Ya.
Bak tüm blokları değiştireceğiz. Değiştirmeyeceğim blok kalmayacak.
Bu arada, bu arada Umut bunu da bilmiyor. Ben eskiden texture pack yapıyordum.
Oğlum nereden bileyim ben onu? <laughs> Aa sarılar ne alaka kanka?
Ya.
Sarılar ne alaka?
Beni niye yetiyor ki anlamadım ki hocam ya. Zaten şey mi?
Kanka sarı önce turkuazı kır var ya, al benimkini de kır.
<laughs> Kanka o yanlış oldu ya.
<laughs> Pardon, önce önce kimseyi kırma sonra. Hayır.
Bu arada, bu arada buraya kadar izleyenlere ikinci şifre Tadiç olsun. Tadiç.
Bir dakika dur dur bak şimdi arkadaşlar. Veya dur sonra yazacağım.
Şöyle yazıyor bak, yazdım. Çünkü kırıldı yazdı.
Tabii.
Yani Tadiç diye bir futbolcu var.
Arkadaşlar şimdi birazdan e, şimdi
Bilmeyenler varsa çok kötü bir yeri kırıldı kendisinin. Biliyor musun kanka sen o olayı?
Alo kanka.
Arkadaşlar şu an yazdığımı gördüğünüz şifreyi verdim. Şifreyi vermedim, pardon verdim demişim. Ni verme, vereceğim vereceğim şifreyi vereceğim.
Kanka bak benim yazdı ben bir şey yazdım ya. Kanka bak dur, Tadiç yazdım ya, o da ikinci şifre olsun, şey olsun.
Tamam, Tadiç, Tadiç bilinen şifre, bir tane de bilinmeyen var. Bu arada ben şifreyi önceden yazdım arkadaşlar, size söyleyeyim yani.
Ama Tadiç olayını bilmeyenler varsa söyleyeyim.
Videonun gerisinde şifre.
Tadiç
Videonun şifre gerisinde. Oradan geriye sarıp veya geriye sarmayın.
tamam tamam.
Video tamamen izlerseniz ondan sonra geriye sarabilirsiniz.
Evet, tabii de. Olayı bilmeyenler için Tadiç, Tadiç olayı biraz değişik bir olay. Özel bölgesi bir, bir futbolcu kendisi. Çok iyi bir futbolcu.
Oğlum sus ya. Anlıyoruz, tamam sus.
Adamın özel bölgesi şeye çarpıyor.
Sus ya.
Ee, direkler oluyor yani.
Kanka niye anlatıyorsun şimdi bunu? Neyse dur, ben sarıları kırıyorum kanka. Şimdi ben sarıları kırarsam onlar bana kızmaz değil mi?
Kanka yok anlatacağım.
Hayır adam şey base'teymiş.
Kanka sarı bizi sarı bizi ham yaptı.
Yatak kırıldı. Ben öldüm kanka, eğlendim ben. Max şansım.
Kanka yoksa yüz R C mi dağıtıyorsun elli abonede de.
Evet herkes öldü.
Bu marka bu arada ya. Bu net marka.
Ayrılalım. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Dediklerimi yaparsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Discord sunucumuzun linki açıklamada var. Onu da zaten kim, onu da Çınar zaten düzenledi arkadaşlar. Ona da buradan teşekkürlerimi tekrardan sunuyorum. Ee, Discord'da da gelebilirsiniz dediğim gibi. Çekilişleri her gün, bak her gün saat yedide arkadaşlar canlı yayındayız. Direkt gelin bak, tak diye gelin. Yayınları yedide yapamıyor olasılığım da var.
Oyunu değiştirebiliriz belki.
Birazcık geç de yapabilirim.
Evet evet.
Ondan dolayı kusura bakmayın ama ve erken de yapabilirim mesela. Yarın saat birde özel bir tane yayın var bak. Yarın saat birde özel yayına kesinlikle gelin. Zaten Discord'da biz paylaşıyoruz arkadaşlar.
Yarın.
Ee, her neyse diyeceğim pek bir şey kalmadığına göre hepinizi çok seviyorum.
Bir de abone olmak beleş, haberiniz olsun.
Hoşçakalın.
Abone olmak beleş.
Aynen evet, onu da yapın. Neyse hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.